Ya dön bana artık, duyuyor musun beni? Çık git dünyamdan, anlıyorsun değil mi?
Evet, alkışlar Ozan'a. Ozan ağzına sağlık, çok teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, geldik o anlara. Şimdi hep birlikte geri sayıyoruz. On,
Dokuz, sekiz,
Dokuz, sekiz, yedi,
üç,
beş,
iki, üç, beş, beş, beş. Hoş geldin iki bin yirmi beş.
Kes, kes.
Geçti.
Dostum, sen içeri geçer misin?
Çok güzel atlıyor ama.
Şu yazıyı toplar mısın?
Oldu ama oldu.
Otur.
Yok şey.
Ay.
Bu neydi ya?
Mesut Bey, ben çok özür dilerim. Beş gelince yanlışlıkla iki bin yirmi beş dedim. Halbuki iki bin yirmi dört yazıyor da burada. Özür dilerim.
Tek sorunumuz bu mu ya?
Ya evet, tek sorunumuz bu mu? Allah'ını seversen arkadaşım ya. Ya burada geri sayım yapılırken o geri sayımın ortasında gelip burada konfeti patlatılıyor ya.
Lan bunu yapan sensin.
Evet, üstelik bunu yapan da benim. Hayır, bunu ben yapıyorsam insanlar ne yapmaz ya? Ya şurada ekip ruhunu vallahi tutturamadık. Yemin ediyorum tribünce tutturamadık.
Arkadaşlar ondan geriye sayamıyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi?
Mesut Bey bakın, şöyle oldu. Arkadaşlar siz on dedikten sonra geçmesi gereken bir saniyelik süreyi beklemeden dokuz dediği için bizim katılmamız gecikti.
Evet. Evet.
Arka taraf olarak biz on dediğimizde ön taraf sekize gelmişti. O esnada biz arkadan yetişebilmek adına hızlandık.
Evet.
Dört, bilemedin üçte yetişiriz diye düşündük ama altıdan beşe geçerken zaman kaybettiğimiz için iki gibi beklenmedik bir yerde beş ile dağıldık.
Evet.
Sen ne anlatıyorsun dayı? Ya sizi...